Hoş geldiniz sayın komik filozof izleyicisi. Size gene bir tane hoca fıkrası anlatacağım. Hoca bir gün vaaz veriyor. Kadınlara yalnız. Kadınların arasından vaaz verirken bir tanesi birazcık iş bir tane. Hocaya el kaldırıyor. Tam vaazı kesiyor. Hocam hocam diyor, bu dünyada diyor evlenmeden diyor bir diyor doktorla diyor beraber olsak diyor bunun diyor cezası diyor nedir? Oo diyor hoca, onun diyor cezası diyor çoktur. Cehennemde diyor en az diyor 3 sene diyor yanarsın. Hoca tabi vaaza devam ediyor. Aradan geçiyor birkaç dakika, gene aynı kız elini kaldırıyor. Hocam hocam bir soru sorabilir miyim diyor. Sor diyor kızım. Hocam diyor bu dünyada diyor evlenmeden diyor bir avukatla diyor beraber olsak diyor. Onun diyor cezası diyor nedir? Oo diyor, onun da diyor cezası çok kızım diyor. Cehennemde diyor en az diyor 5 sene diyor yanarsın. Tabi devam ediyor vaaza. Bir yerden de o kızı kesiyor. Belli bir soru daha soracak birazdan. Tak diye kız elini kaldırıyor. Hocam hocam diyor bir soru diyor sorabilir miyim? Sor diyor yavrum. Bu dünyada diyor evlenmeden diyor bir hocayla diyor bir diyor müftüyle diyor beraber olsak diyor. Hoca diyor ki seni gidi seni diyor cennete mi gitmek istiyorsun?